Bugünkü konumuz divan edebiyatı. Divan edebiyatının özelliklerini ve bu dönemde yer alan sanatçıları, eserleri öğreneceksiniz bu bölümde. İlk olarak divan edebiyatının ortaya çıkışı ve bazı genel özelliklerinden bahsedelim. on üçüncü yüzyılda başlayıp on dokuzuncu yüzyılda biten edebi dönemdir. Şiirler divan adlı kitaplarda toplanmıştır. Dönem adını buradan alır. Divan edebiyatı denmesinin nedeni bu. Bu edebiyatta yüksek zümre edebiyatı, klasik Türk edebiyatı olarak da anılmaktadır. Divan edebiyatı bu isimlerle de karşınıza çıkabilir sorularda. O yüzden bu e, yüksek zümre edebiyatı ve klasik Türk edebiyatı kavramları da unutulmamalı. Bu dönemde eserlerin tamamı yazılıdır. Sanatçılar iyi eğitim almış kişilerdir. Bu açıdan da diğer dönemlerden farkı var divan edebiyatının. Gelelim şimdi divan şiirinin genel özelliklerine. Ölçü aruz ölçüsüdür. Nazım birimi beyit, dörtlük ve benttir. Tam ve zengin uyak kullanılmıştır. Göz için kafiye anlayışı esastır. Bu madde unutulmamalı. Bunlar özellikle sorularda karşınıza gelecek. Divan şiirinin hangisi özelliklerindendir veya hangisi divan şiirinin özelliklerinden biri değildir tarzında sorularda en çok bu maddelerle karşılaşacaksınız. O yüzden göz için kafiye esastır maddesi unutulmamalı.